Sanatçı duyarlılığı. Emmy ödül törenlerinde adaylar açıklanırken ilk okunan isim ayağa kalkıyor ve bir an ödülü kazandığını zannederek, yani ödülü kazananı e, anons ediyorlar diye düşünerek sahneye çıkıyor. Sahneye çıkınca şimdi sunucular şaşkın, bir kadın bir erkek sunucu var. E, kadın çıkıyor oraya ve bir sessizlik oluyor. Derken sunucular devam ediyor. İkinci adaya e, anons ediyorlar. İkinci aday kalkıyor, gidiyor arkadaşının yanına, e, diğer adayın yanına ve sarılıyor ona. İkisi derken üçüncü adayı anons ediyorlar. O da geliyor. Dördüncü adayı anons ediyorlar. O da geliyor. Dördü de orada ve e, ilk anons edilen alamıyor ödülü arkadaşlar. Ama çok güzel bir e, sahne, çok güzel bir portre, çok güzel bir <laughs> görünüş. Ne diyeyim yani, aklıma gelen her şey. Bu kadar güzel bir e, görüntü işte sanatçı ortamında çıkar ancak.